Anlat Bakalım Türkiye tüm hızıyla ve kaldığı yerden devam ediyor efendim. Şu an sizlere Mersin Yenişehir'den sesleniyoruz. Geziyoruz, tozluyoruz. Yoruluyoruz efendim. Oturalım, soluklanalım dedik ve bu anlamda Mersin Yenişehir'de Üniversiteler Caddesi'nde çok güzel bir kafeye konuk olduk. Soner Kılıç yanımızda. Kendisi işletme sahibi, bizleri ağırladı. Sizler için bir sohbet edelim dedik. Orada da sizleri de konuk ettik efendim ellerinizden. Buyurun izliyoruz. Öncelikle Soner Bey, bizlere zaman ayırdığınız için, hoş lezzetleriniz, tatlarınız, aynı zamanda misafirperverliğiniz için çok teşekkür ederiz. Programımıza da hoş geldiniz diyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim, hoş bulduk.
Öncelikle tabii ki işletmeniz hakkında bilgiler alacağız ama öncelikle sizleri tanıyalım efendim. İzleyicilerimiz için de Soner Kılıç kimdir?
1985 Diyarbakır doğumluyum. Mersin'de yaklaşık 4 yıldır bulunmaktayım. Burada hedeflediğim bir kafe açmak istiyordum. Güzel de bir yer bulduk, bir işletme açtık. Yaklaşık 7-8 aydır burayı çalıştırıyoruz.
Peki gelelim konseptimize ve formatımıza. Burada çok güzel bir ambiyans var. Üstü açılan bir mekan. Özellikle Mersin yazın sıcağında burada ferahlayabileceğimiz bir ortam. Biraz da konsepte değinmek istiyorum ben.
Evet doğru gerçekten. Hatta değerlendiremediğim bazı yerler var. Yani buranın alt katında da iki kat daha işletmemizi ileride genişleteceğiz. Farklı ferah bir yer. Teras yazın çok güzel oluyor özellikle. Yani esinti falan bayağı iyi burada. O yüzden tercih ediliyoruz açıkçası.
Mersin'in sıcağında ferahlamak istiyorsak özellikle akşamları tercih edeceğimiz kafelerden bir tanesi burası. Peki gelelim burada gelen misafirler neler yapabiliyor?
Satranç tarzında oyunlarımız mevcut. Yani sıkılmadan keyifle sohbet edip burada oyunlarını oynar misafirlerimiz.
Kafenizde etkinlik anlamında neler oluyor? İleride katmayı düşündüğünüz canlı müzik olabilir mesela. Çok büyük bir alanınız var. Değerlendirmeyi düşündüğünüz alanlarda yapacağınız planlar nelerdir?
Evet, bunu istiyoruz. Öncelikle bir hedef kitlesi oluşturmak istedik. Yani hangi yaşa hitap edeceğimize dair o tarzda bir müzik hedefliyoruz. Fakat öncelikle müşterilerimizi bir görmemiz gerekiyor. Bunun için de zaman lazım bize.
Evet ama Ar-Ge çalışmaları da zaten müşteri istekleri doğrultusunda yapılıyor. O yüzden sizin istediğiniz bir mekan diyebiliriz izleyicilerimize. Peki gelelim burada zaten bütün içecekler klasik her kafede olduğu gibi. Aynı zamanda aperatif neler var?
Aparatif hamburger, tost, yani çıtır tabaklarımız var. Çok farklı lezzetlerimiz var. Bize özel isimlerle hitap ettiğimiz yiyeceklerimiz, içeceklerimiz, farklı spesiyellerimiz var. Yani burada istediği lezzeti eminim ki misafirlerimiz bulacaktır.
Peki gelelim özel günlere ev sahipliği, biliyorsunuz son zamanlarda artık kafelerde bir moda oldu. Özel günlere işte evlilik teklifleri olsun, doğum günleri olsun, toplu yemekler olsun vesaire. Ev sahipliği yapıyor musunuz? Etkinlik durumunda neler yapıyorsunuz? Bunları dinleyelim efendim.
Tabii ki öncesinde yani özellikle çocuklar için çok farklı konsepte yani organizasyon şirketlerinin destekleriyle Yaptığımız güzel etkinliklerimiz oluyor, partiler oluyor. Öncesinde bize bildirerek biz de o güne özel çok farklı sürprizlerle, hani istediklerinden daha farklı şekilde sürprizlerimiz var yani gerçekten.
O zaman bizi takipte kalın diyoruz efendim. Son olarak şu an bizleri izleyen Anlat Bakalım Türkiye izleyicilerine neler söylemek istersiniz Soner Bey?
Programınızda çok başarılar diliyorum size. Çok güzel, farklı. Özellikle her yeri geziyorsunuz. Bu açıdan yani ülkemizin her noktasında farklı programlar, farklı sunumlar yapmanız çok çok güzel. Bu yüzden başarılar dilerim size.
Bizler de sizlere büyüme yolunda hedeflerinizde başarılar dileriz efendim. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Sektörler arası yolculuğumuza da tüm hızıyla ve kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim. Bizden ayrılmayın diyoruz.